Embriyo transferi yapılarak yılda 15-20 adet genetik kapasitesi yüksek buzağı elde etme imkanı sağlayacağız.
Nitelikli hayvan sayısı artacak, et ve süt fiyatları dengelenecek. Hem yetiştiricinin hem de tüketicinin yüzü gülecek. Tarım Kredi Kooperatifleri sığırlarda embriyo transferi projesi için düğmeye bastı.
İlk etapta yıllık 1 milyon doz yüksek kaliteli boğa sperması uygun koşullarda ülkemiz hayvancılığına kazandıracak.
Proje yüksek potansiyeliyle dikkat çekiyor.
20 bin baş, büyük baş hayvan kapasiteli olacak bu tesisimiz. Yıllık 5 bin adet damızlık düve üretimi olacak burada. 5 bin adet de besi danası üretimi olacak. Günlük burada 300 ton süt elde edeceğiz. 4 milyar TL'lik yaklaşık bir yatırımdan söz ediyoruz. 1000 kişilik bir istihdamdan bahsediyoruz.
Kurulacak tesisler Türkiye ekonomisine önemli katkı sağlayacak.
Yurt dışından yüksek fiyatlar ödemekten kurtulacağız. Üretim laboratuvarlarda daha uygun fiyatla yapılacak bu iş ve tarım kredi güvencesiyle de çiftçilerimize bunlar verilecek.
İlk olarak Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük entegre tesisinin temeli Trakya'da atılacak. Kısa zamanda farklı bölgelere de yatırım yapılacak.
Kaliteli et ve süt ürünleri raflardaki yerini alacak. Peki bunu sağlayacak projenin kurulacağı bölgeler nasıl seçilecek?
Gece gündüz ısı derecesi birbirlerine yakın, nem oranı düşük bölgeler bizim ilk aşamada yatırım yapmayı düşündüğümüz bölgeler olacaktır.
Kurulacak tesislerde sıfır atık hassasiyeti gözetilecek, elektrik üretimi yapılacak. Atıklardan gübre üretimi de sağlanacak.